Bugün size kabızlıkta yapılan tetkiklerden bahsedeceğim. Kabızlık toplumda çok büyük oranda görülen ve hayat kalitesini oldukça bozan, birçok insanın yaşam kalitesini düşüren bir durum. Bazen gaz, şişkinlik şikayetiyle geldiğinde hastaların adeta hamileyim gibi karnım şişiyor şeklinde şikayetlerde bulunup bu şekilde doktora geldiği durumlardan biri. Kabızlık aslında bir hastalık değil, bir hastalık belirtisi. Burada birçok hastalıkta kabızlık görülebildiği için sadece kabızlık şikayetiyle gelen hastalarda birçok tetkik yapılması gerekiyor. Kabızlık şikayetiyle gelen hastalarda en önemli hikaye alınması ve hastalığın ne zaman başladığı, şikayetlerin ne zaman başladığı, bu şikayetlerin nasıl ilerlediği, eşlik eden belirtilerin olup olmadığının değerlendirilmesi gerekiyor. Bu değerlendirmeler yapıldıktan sonra hastanın muayenesine geçiliyor. E, muayenede e, genel fiziki muayene ile e, diğer sistemik hastalık belirtilerinin olup olmaması değerlendiriliyor. Bunun üzerine e, hastadan bir takım kan tahlilleri isteniyor. Bu kan tahlillerinin asıl amacı eşlik eden metabolik hastalıkların olup olmadığını değerlendirmek. Tiroid fonksiyon bozukluklarında tiroid bezinin yavaş çalışması ile birlikte kabızlık sık görülen bir bulgu. Bunun dışında e, diyabeti olan hastalarda ilerleyen dönemlerde sinir ucu tutulumu ile birlikte e, kabızlık ya da ishal atakları ile seyreden hastalarımız mevcut. Bunun yanında e, Parkinson hastalığında kullanılan e, bu hareketleri, kasılmaları azaltmak için e, verilen bir takım ilaçların yan etkisi olarak da kabızlık görülebiliyor. Yani burada metabolik hastalıkların değerlendirilmesi, eşlik eden metabolik hastalıklarda kullanılan ilaçların değerlendirilmesi, kabızlığın nedeninin araştırılmasında en önemli etkenlerden birisi. Bunun dışında tıkayıcı lezyonlar, yani kanser gibi hastalıklarda kabızlıkla gelebildiğinden dolayı kolonoskopik incelemelerde hastanın değerlendirilmesi önem kazanıyor. Kolonoskopi esnasında kabızlığa neden olabilecek hastalıklar değerlendirildikten sonra çalışma düzensizliği ile ilgili bir takım belirtiler de takip ediliyor. Sonraki aşamada genellikle hastalarımız buraya kadarını zaten çok net biliyor. Sonraki aşamalarda yapılan tetkiklerden bahsedecek olursak, kolon transit zamanı dediğimiz özel içinde biomarker dediğimiz röntgende görülebilen bir takım markerların küçük halka şeklinde bağırsağa herhangi bir zararı olmayan, sonrasında atılan şeylerin ölçümüyle birlikte bunların değerlendirilmesi yapılıyor. Buradaki motilite testindeki en önemli şeyi hasta herhangi bir diyet yapmaksızın normal yaşam aktivitesine devam ederken bu kapsüllerden bir tane hastamıza veriyoruz. Bu kapsüller doktor kontrolünde kullanılması gerekiyor. Bu herhangi bir kabızlık tedavisinde kullanılan bir ilaç değil. Bunu kullandıktan sonra beşinci gün düz karın filmi çekerek bu markerların nerelerde biriktiği ile ilgili bir değerlendirme yapılıyor. Bunların hepsi atıldıysa hastanın kolon transit zamanı normal olacağı, atılım olmayıp belli yerlerde biriktiyse de biriktiği alanlara göre hastanın durumunun ne olduğu değerlendiriliyor. Bir sonraki aşamada yapılan testlerimiz anorektal manometre ölçümleri. Bu makat bölgesi hastalıklarında değerlendirme yapılan bir ölçüm yöntemi. Burada makat kaslarının kullanımı ile bağırsağın kasılma durumunun değerlendirilmesi şeklinde yapılıyor. Farklı yollar var, farklı cihazlarla bunlar yapılabiliyor. Ben burada size kolay yapılan bir manometre, manometrenin kateterini göstermek istiyorum. Hastamız manometreye geldiğinde en azından başına ne gelebileceğiyle ilgili değerlendirme fikri olsun diye. Burada bu balon inmiş şekilde makat bölgesine özel bir jelle yerleştiriliyor. Bu yerleştirilme sonrasında bunun şu bölgesinde ufak kanalcıklar var. Bunlar basınç sensörleri. Bu basınç sensörlerinin uygun yerlerde olduğundan emin olduktan sonra testimize başlıyoruz. Bu test yapıldıktan sonra e, makat kaslarıyla koordineli e, bağırsak kaslarının çalışıp çalışmadığı ya da bu bölgede e, bağırsak kaslarının e, tutulduğu bir takım hastalıkların olup olmadığı değerlendiriliyor. Bunun dışında balon atma testi dediğimiz bir test var. Bu da makat kaslarının kullanımı e, ve gerekli ıkınmanın yapılıp yapılmadığını değerlendirmek için yapılıyor. E, Özel bir balonla, bu balon değil biraz daha farklı bir balon. E, Bununla şişirilerek hastanın bu balon yerle balon öncesinde yerleştirilerek sonrasında balon şişiriliyor. Sonrasında hastanın eline bir kronometre verilerek bu kronometreyle e, tuvaletini yapar gibi ıkınmasını isteniyor. E, bu balonun çıkarılma süresi e, makat kaslarının çalışma koordinasyon düzeniyle birlikte e, değerlendiriliyor ve bu şekilde e, sonuca ulaşıyor. Fonksiyonel bağırsak hastalıklarının değerlendirilmesinde son iki yöntem yapılırken e, genel e, organik değerlendirmelerde kolonoskopik incelemeler daha çok ön planda oluyor. Sonrasında bütün değerlerden e, önümüze serilerek problemin nerede olduğu, ne yapıldığında çözülmesi gerektiği kararı verilip bunlara göre olan bozukluğa yönelik tedavi yöntemleri uygulanıyor. Bu tedavilerde bazen sonuçlar çok yüz güldürücü, erken dönemde yanıt verilirken bazı dönemlerde ise Hastanın uzun dönemde e, gelip gitmesi, kontrollerde olması e, gerekebiliyor. Tabii yaşam kalitesini bozul, e, bozduğu için bu durum e, bazen psikolog desteği ya da diyetisyen desteği gibi beslenme alışkanlıklarının kontrolü, psikolojik durumun kontrolünün değerlendirilmesi e, gerekebiliyor. Bu multidisipliner bir yaklaşım. E, Ondan dolayı biz ekip olarak çalışarak bunların değerlendirmesini sağlıyoruz.